C plus plus'ta pointerlar hızlı anlatım. Bellekte x değişkenin değerini beş, adresinin bin, y değişkenin değerini on, adresinin de bin bir olduğunu varsayalım. Int yıldız p ile pointer tanımlıyoruz. Pointer sadece adres tutar ve değer tutmaz. P eşittir ampersand x dediğimizde p'nin içeriği bin olur. Çünkü ampersand işareti x'in bulunduğu adresi verir. Ekrana x'in değerini yazdırmak istersek yıldız p kullanırız. Yıldız operatörünün iki görevi vardır. Pointer oluşturmak ve pointer'ın işaret ettiği adrese erişmek. Bu yüzden cout yıldız p dediğimizde ekrana beş yazar. Aynı mantıkla yıldız p on dediğimizde pointer'ın tuttuğu adresteki değişkenin içeriğini on yapmış oluruz. Yani x'in değeri artık on olmuş olur. Pointer'ların tam gücü işte tam da buradan gelir. Gördüğünüz gibi x'in değeri beş, daha sonra pointer'la x'in değerini on olarak tanımlıyoruz ve x'in değerini de ekrana yazdırıyoruz. Detaylı anlatım YouTube kanalımda, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.